Merhaba, bugün Antalya'da bir yerel pazara girdim. Önce pazarı beraber bir dolaşalım, sonra da konuşalım diye düşünüyorum. Evet, şimdi yerel pazarda bir iki tane küçük husus var. Onları özellikle belirteyim. Mutlaka bir zamanınız olması lazım. Yani pazardan alışveriş yapmak için zamanınız olacak. Mutlaka bir şekilde elinizde bir liste olması daha güzel. Ve pazarı acele etmeden baştan sona kadar bir dolaşılması iyi olur. Elimizde hangi ürünleri alacaksak onlarla ilgili olarak mutlaka pazarı yavaş yavaş dolaşmamız lazım. Hangi ürünleri alacağımızı önce gözümüzle seçmemiz lazım. Daha sonra da ikinci turda özellikle hangi sebze meyveleri alacak isek onları belirlediklerimizi tek tek almak çok daha uygun oluyor. Antalya'daki yerel pazarların en güzel özelliklerden bir tanesi de e, bize seçme hakkı verilmesi. Bazı illerde çok seyahat ediyorum. E, dalgınlıkla kendimi Antalya'da diye düşünüyorum. Örneğin buradaki arkadaşımız bir patates seçiyor. Elimi uzattığım zaman hemen <laughs> satıcı e, lütfen ben vereyim diyor. Antalya'nın en azından böyle bir şeyi var. Hmm, güzelliği var. Yine burada da yine e, finike e, portakalı seçiliyor. Ve herkes istediği ürünü alıyor. Burada da yine bir mandalin e, seçimi var. Hemen hemen muz da dahil hangisini istiyorsanız, hangi kangalı, burada satıcılar size o ürünü özellikle seçip veriyorlar. Bu arkadaşımız da bir muz seçiyor. Bu anlamda uygun. Burada pazarda en ilginç mahsullerden bir tanesi de bu gördüğünüz kar yağdı armudu. Bu Korkuteli'nin e, ticari işaretli bir ürünü. Güzel bir armut. Şeker oranı güzel. Çok ilk alındığında sert, biraz beklediği zaman sulu ve e, şeker oranı yüksek hale geliyor. Yine pazarımızda devam ediyoruz. Antalya pazarlarının en büyük özelliği çok iyi miktarda yoğun yeşillik ve yöresel sebzelerin bulunması. Bazen de yöresel doğal otlar pazara gelebilmekte. Bunun başında şevketi bostan, radika, bu tür ürünler e, geliyor. Burada da yine halk arasında çıntar dediğimiz bir e, mantar türü. Bu da yine Korkuteli'de yoğun olarak yetişen bir kültür mantarı. Antalya'da kültür mantarı çok yaygın. Bazı üreticiler de kendi ürettikleri yumurtaları ya da ineklerden elde ettikleri peynirleri getirip satıyorlar. Özellikle ana pazarın dışında uçlarda daha çok e, kişiler kendi küçük düzeydeki pazardaki ürünleri satıyorlar. Yani daha çok böyle ticari değil. İşte kendilerinin oluşturduğu e, on beş yirmi yumurta, işte iki litre süt, bir kilogram e, tereyağı gibi ürünleri e, yapıyorlar. Benim pazarda en çok dikkat ettiğim şey yoğun olarak yeşilliği mutlaka tamamlıyorum. Yani bir dereotu, bir maydanoz, bir yeşil soğan, marul. Bunları gerçekten alırım çünkü salatada çok yoğun kullanırım. Burada da yine kışın harika brokoli ve karnabaharı var. Özellikle lahana grubu içerdiği endol üç maddesiyle beraber meme kanserinde ve diğer kanserlerde çok etken. Mutlaka turp türü olayları bir şekilde tüketin derim. Yine buradan ilerliyoruz. Yine bir karnabahar. Karnabahar bu anlamda sülfür içeriğiyle antikanser özelliğini çok yüksek düzeyde bulunduran nadir e, sebzelerden bir tanesi. Yine pazarda ilerliyoruz. Salata yaparken mutlaka bir iki tane kırmızı sebzeniz olsun. Yani domates gibi, e, kırmızı lahana gibi, havuç gibi. Çünkü kırmızı olan sebzeler antioksidan özelliği bir iki derece daha yüksek. Onun için mutlaka salatanıza bir iki tane renkli sebze koyun derim. Bazen de bu renkli sebze bir kırmızı biber bile olabilir. Ve pazarda yavaşça ilerliyoruz. Burada bir bu noktada biraz trafik e, sıkıştı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İşte buradaki bazı satıcılar pazarın e, ucunda daha çok küçük ölçekli ürünlerini getirip pazarda satıyorlar. Bunlar da gerçekten pazarın bir rengi. Ben bu tür üreticileri destekliyorum. <laughs> Daha çok da bazen onlardan da ürün almaya çalışırım. En azından bir e, teşvik olsun diye. Yine burada ıspanağımız demir yükü ve mineral dengesi son derece güzel bir e, sebze. Mutlaka bir şekilde tüketin derim. Özellikle kışın sebzeleri pek çoğu kök altı sebzeleri olduğu için daha az tarım ilacı kullanılmış, daha güvenli sebzeler diyebilirim. Ve burada da e, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Pazarın sonuna geldik. Bir tur attık. Şimdi biraz sonra videomu kapatıp kendi gözümle belirlediğim, seçtiğim e, meyveleri seçip pazar sepetine koyup hızlıca pazardan e, çıkacağım. Gerçekten Antalya pazarı sebze ve meyve anlamında çok farklı çeşitliliğe sahip. Güzel pazarlar. Ben pazarlardan dolaşmaktan büyük keyif alıyorum. Güzel şeyler e, bulabiliyorum. Bazen de ilginç otlar için özellikle pazara mutlaka geliyorum. Ve Antalya'da en çok yoğun olan pazarlarda satılan ürünlerden bir tanesi de mantar. Çünkü Antalya'nın Korkuteli diye bir ilçemiz var. Burada e, kültür mantarı çok yaygın. Ben de çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi mantar. Özellikle fırında pişirip içine küçük bir e, kaşar ya da tereyağı koyaraktan yediğim bir ürün. Yine Nisan'a kadar meyvelerden devam edeceğim. Nar. Nar bu anlamda çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane denir. Gerçekten bu özellikle büyü gibi bir meyve. Bana bir iki tane meyve hakkın olsa deseler büyük bir ihtimalle de e, narı seçerim. Yine fiyat anlamında hemen hemen yıl durumuna göre en ucuz meyvelerden bir tanesi de muz. Bu anlamda potasyumu çok yüksek. Birçok tenisçi de molalarda muz çok kez tüketir. Pazarla ilgili seyahatimizi yavaştan sonlandırmak istiyorum. Antalya'mızın pazarları gayet hareketli.